Evet, şimdi çim ekimi için rulo hazır çimlerimizi geldik aldık. Böyle aracımıza yüklüyoruz. Burada yaklaşık yirmi beş metrekarelik şey var. Aracımız böyle. Bunu yükleyip çim aldığımız alan burası. Bu şekilde. Bakalım ilerleyen çekimlerde de göreceksiniz zaten.
Bak yavrum şeyde.
Tamam.
Şu ağacın kökü.
<clears throat> Evet, yine merhabalar. Bir Bahçeli Evin mi var, Derdin mi var e, programında da yine beraberiz. Şu anda gördüğünüz gibi şurada bir bungalovumuz var. E, bu bungalovun yan tarafına bir çim ekimi gerçekleştireceğiz. Şu anda yerini hazırlıyoruz. Rulo çimler alındı. Rulo çimin fiyatı şu anda güncel fiyatı yaklaşık çimin kalitesine göre metrekaresi elli ile altmış lira arasında değişiyor. Ee, birazdan çalışmalara başlayacağız. Şimdilik görüşmek üzere.
Bir arabada getirsen ta şu köşeye atacak. Buralardaki bütün yağan yağmur buraya köşeye gelecek. Şurasını şöyle.
Evet, çimleri taşıyan kişi burada. Çimler geldi. Bir, bir miktar burada var. Bir miktar arabada. Peder en çalışkanımız da bu zaten.
Çimci başı.
Çimci başı nasıl ekeceğimizi tarif ediyor. Alanı şöyle edebildiğimiz kadar tesviye ettik. Birazdan çimleri taşıma ve serpme işlemine başlayacağız. Evet, şimdi hazırladığımız alana rulo çimleri böyle serpiştiriyoruz. Döşeme yapacağız. Burada önemli olan husus şu aralarda şöyle boşlukların kalmaması. Buraları topraklarla dolduracağız. Yani yüzeyle çimler çok net bir şekilde birbirine temas ediyor olması gerekiyor. Yoksa kuruma yapabilir.
Evet, çim çalışmamız devam ediyor. Neredeyse bitti gibi. Tabi biraz yorucu, öyle göründüğü gibi kolay değil. Biraz çalışma ve emek geçiriyor. Tabii ki de en güzel yapmanız gereken şey çimleri ektikten sonra uzanıp çimlerde yuvarlanmak. Böyle bu tarafa, ah, biraz da bu tarafa doğru. Böyle, böyle yuvarlandıktan sonra zaten bütün yorgunluğunuz gitmiş oluyor. Ah, şeyde e, bitişte tabii ki yine tekrardan göstereceğim nasıl olduğunu. Şimdilik bu kadar. Kardeşim rulo çimi işine almışımdır. Rulo çimi işin diyorum almışımdır.